Merhaba, yeni bir vloga hoş geldiniz. Bugün Formula kariyerimdeki antrenmanlardan birindeyiz. Körfez pistindeyiz. Pisti sadece ben ve e, diğer pilotların e, Formula antrenman yapması için kapattık. Burada da drift yapıyorlar da e, asıl pist kapalı şu anda sadece bizim için. Şimdi motorun rodajına devam ediyoruz. E, bugün birinci gün. E, bir de çarşamba günü de antrenman yapacağız. İlk seans bitti. Şu an bir tık gölge gibi ama bayağı güneşli ve çok sıcak. O yüzden araçların motorları açık şu anda, soğutuyoruz. E, yüz yirmi dereceyi falan görüyor. Yani o yüzden soğutma işlemi önemli bayağı. Şöyle burada da şey yarın için, çarşamba günü için yine bir Lapis Akademi'nin e, organizasyonu var. Evet, şu an drift aracı bayağı karting pistini alt üst etti yani. İyi ki yarışmıyorum şu anda.
Feeling like I'm second best, someone that you could forget. Got me drinking that healing, sinking in this feeling. Do you need a time? Giving me the signs
Hazır mısın seansa?
Evet, bu ikinci seans. Hazır güneş yokken daha iyi olur büyük ihtimalle ısı açısından.
of love. But you can with me, my dear.
Ne yapıyorsun? Nasıl gidiyor?
İyi gidiyor. İki seansım kaldı ve hava bayağı sıcak. E, pist de tozlu bu arada, kimse dönmediği için. Yani o yüzden böyle süre bakımından zaten rodaj yapıyorum. Ben zorlayamam da. Zorlanacak bir pist değil şu anda.
Aracın motoru senin karting'e göre biraz daha büyük gibi sanki.
Evet, karting'e göre tabii ki büyük. Yani aracın motoru iki yüz seksen küsur beygir gücünde, karting otuzdu yani.
Kaç C C motor?
iki bin C C. Karting'de yüz yirmi beş C C'ydi. Ya şöyle bir şey var. Karting'de on iki bin devirlere kadar çıkıyorduk. on dört bin devirlere kadar. Burada hani vitesli araç zaten yedi bin falan.
Kaç vites?
beş. Ama özellikle bu Körfez pistinde, e, o kadar yavaş viraj olmadığı için genelde dört ve beşi kullanıyoruz. üç, bir iki yerde falan var. Öyle.
Vitesler nasıl, nereden değiştiriyorsun?
Burada şey, normal clutch versiyonunu değil de eski versiyonunu şöyle şey, e, sağ tarafta araba vitesi gibi. Birazcık sert değiştirmek gerekiyor.
Senna tarzında yani.
E, evet, senin de tarzında. Onun yağmurda kullanış falan, onlar da tabii daha da zorlaşıyor da. Şu an, e, yolun başında olduğum için, e, daha o kısımlara gelmedim. İnşallah geleceğiz.
Önündeki ekrandan ne görüyorsun?
Şöyle ekranı değiştirebiliyoruz. Yan taraflarındaki tuşlar var. Ee, yakıt şeyini açma, marş bir de aracı başlatma var. Genel benim kullandıklarım. Ekranda da R P M gözüküyor. Hız, ondan sonra suyun sıcaklığı, motor sıcaklığı falan var. Benim aracım diğerlerine göre gösterge kısmı elektronik. Bazılarınınki şey, normal arabadaki gösterge gibi. Bizim aracımız biraz daha yeni. Motoru zaten yeni. Ee, o yüzden motorun ömrünü özellikle uzatmaya çalışıyorum. Rodajını iyi yaparak. Yani şöyle yurt dışındaki inşallah bineceğim araçlarda normalde direksiyonda vitesi. Ama bu da daha zoruna alışmam için bir güzel bir antrenman yani. Normalde diğeri daha kolay.
Gün bitti mi?
Evet, gün bitti. Ben de günün sonunda Blackberry'nin yeni metal şişesiyle karşılaştım.
Enerji tavan.
Siyah. Aynen aynen. Öyle. Zaten simsiyahım artık. Bir mor falan var. Ve gün bitti. dört seans oldu. Ee, rodaj da bitti. Son seansta zaten yani rodajım artık bitimiydi yani. Biraz basmış oldum. Çarşamba günü, yani yarından sonraki gün yine tam basacağız. Çarşamba görüşürüz.
Yeni antrenman günü, hazır mısın?
Evet, hazırım. Bugün basacağız inşallah.
Kolay gelsin.
My head in my hands, listen up, says my teacher. In front of the class, he says if you're not a believer, off my views, that's on you. Better shape up and pay your dues. Off my views, that's on you. But you, I'm never gonna make them think I'll stand there. For all the things that I've said, pushing me closer.
Evet, şimdi Blackberry'nin aracı geldi. Hüseyin abiler. Beni desteğe hem de izlemeye geldiler. Araç bayağı iyi. İşte Ford dört çarpı dört mü bilmiyorum, bayağı büyük yani. Yarış.
Kullanmayı düşünür müsün pistte?
<laughs> Yok yok. <laughs> Ve yani şey dizaynı falan da bayağı iyi. Mat siyah, bir de metalik gümüş.
Senin formüleye benziyor.
Aynen. Kaplamayı biraz benzetmişler. İkisi de güzel yani.
Aracı garajın içine almışsın.
Evet, artık ben nereye gidersem o da geliyor.
Kapalı park imkanı var.
Aynen aynen. Otopark ücretsiz. Şaka bir yana öndeki stickerlar sıcaktan tam yapışmamış. Zaten hızlı da gidiyorum. O yüzden rüzgardan çıkmış biraz. Onları yapıştıracaklar. Bir de öyle güneşte durmasın diye buraya aldılar.
Hava kapandı, yağmur mu yağacak?
Bilmiyorum artık. Körfez'in hava durumu çok karışık oluyor zaten genelde. Karting'den biliyorum.
İyi bakalım, kolay gelsin.
Thanks. Evet, bitti. Bugün bütün antrenmanlar güzel geçti. En son Şafak abi, Beslan abi olsun. Onlar da gayet güzel dediler. Tavsiyelerini de dinledim, uyguladım. Lopis Akademi'nin zaten etkinliği olacağı zaman geliyoruz. Bir sonrakine de geleceğiz inşallah ama arada yine bir antrenman daha ekleyeceğiz. Evet, bugün böyleydi. E, gayet güzel hızlandık yani. Ben açıkçası kendi adıma memnunum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın. Ee, bir sonraki vlogda görüşürüz.